Olması lazım şimdi. Evet. Şimdi nasıl hocam?
Merhabalar.
Merhabalar. Heh, merhabalar.
<laughs> Başardık tekrar.
Güzel de gidiyorduk.
Evet.
Olsun.
Bazen çekse bile düşebiliyor karşılıklı olarak. Olsun, sağlık olsun.
Evet. Buyurun hocam. Devam edebiliriz. Çocuk
Gençlerden bahsediyorduk en son. Ben gençlerin, sanatla ilgilenen özellikle gençlerin fazla olduğunu düşünüyorum. Çünkü kendi öğrencilerim arasında hem yerel tiyatroda oynayan, onlara katılan, hem diğer sanat etkinliklerine giden, aktif olarak onlarda yer alan öğrencilerimiz çoğunlukta ve çok da seviyorlar aslında. Bir de bizim çocukluğumuzdaki gibi ilkokul, ortaokuldaki sanat etkinlikleri daha az önemseniyordu ya da aileler tarafından. Şu anda herkes çok önemsiyor. Her çocuğun işte enstrüman çalmasını istiyor, bir resim kursuna gönderiyor, bir spor aktivitesine gönderdiği için günümüz gençliğinin buna daha çok duyarlı ve ilgili olduğunu düşünüyorum. Lise öğrenci açısından özellikle değerlendirmem gerekirse. Bu da güzel bir şey. İnsanı
çok iyi. Evet. Emekli olmayı düşünmüyorsunuz herhalde, daha zaman var galiba.
e, valla ben emekliliği şu anda düşünmüyorum.
Emekli falan.
Çünkü hani daha doğrusu düşünmeme sebebim enerjimi diye düşünüyorum kendi açımdan. 3-4 yıl içinde çünkü oğlum üniversitede olacak gelecek sene. Biraz ona bağlı. Ben İzmir düşünüyorum, taşınmayı düşünüyorum İzmir'e ileriki süreçte.
Aa, bize doğru. Çok güzel.
Size doğru yaklaşacağım, evet.
Evet, yani evet. Yine sizin internette biraz yavaşlama oldu zannederim hocam. Sesiniz kesik kesik geliyor.
Ben sizi duyabiliyorum net olarak.
İnternetin. Heh, tamam.
Net olarak sizi duyabiliyorum.
Sizin biraz sesiniz
Duyabiliyor musunuz beni şu anda?
tamam. Duyuyorum, duyuyorum ben şimdi daha iyi.
Tamam.
Ara ara herhalde internette sorun oluyor. Sorun değil. Gene güzel, çok güzel bir söyleşi devam ediyoruz. Artık ben de sorular almak istiyorum. İzleyicilerimizden soru sormak isteyen var mı? Bir ara epey bir kalabalıktık.
Evet, internet bağlantısı kopunca düştük biraz sayı olarak.
Evet. Şimdi bizim önümüzdeki AY Art Galerimizdeki 6 Şubat'taki sergiye sanat eserinizi gönderdiniz şu an postada. İnşallah bize ulaşacaktır. Onun hakkında bize açıklayabilecek bir şeyiniz var mı? Yani konusuyla ilgili.
Evet. Ben yine bir dönem gladyatörler üzerine makaleler, şimdi eserleri üretirken daha çok ben makalelere dayalı çalışmalar yapıyorum. Hani bir eseri üretmenin bir süreci var ve ben onları bir okuma sürecim var. Sonra onu tasarlama sürecim var. Arkasından onu yüzeye aktarıp renklerle ilgili anlık bazen de sınırlandırdığım zamanlar var.
Evet.
Bir gladyatörün ayağını çizmiştim. Hatta buluntu olarak da, evet, buluntu olarak da Burdur tarafında yanlış hatırlamıyorsam bir buluntudur bu.
Evet.
Tarih olarak yanlış hatırlayabilirim. O yüzden tarih söylemeyeyim. Çok güzel mermer bir gladyatör ayağı diye hatırlıyorum. Yanlış da olabilir. Ama ben bunların üzerinden hikayelerini araştırıp, buluntuların desenlerini çalışıp, kendime göre, kendi algılarıma ve duyularıma göre, estetik algılarıma göre tasarımını çiziyorum. Ondan sonra aktarıyorum. Bu geçmiş tarihte var olan bir heykelin ayağı. Onun üzerinden bir çalışma yapmıştım. Özellikle o dönemin motifleri, yanlış hatırlamıyorsam da Roma dönemiydi. Biraz merak olunca bu buluntular, görseller bizde birikiyor. Evet.
Çok güzel. Çok güzel bir çalışma. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Sergimize 10 zannederim 18 kişi oldu toplam olarak. Şansımıza da hep kadın sanatçılarımız katıldı.
Evet.
Öyle bir özelliğimiz oldu.
Evet.
İnşallah açılışımızı da güzel yapacağız.
Evet, güzel.
Siz de izleyeceksiniz. Buradan da duyurmuş olduk.
Hafta hafta evet, hafta içine denk geliyor.
Altı.
İzin sıkıntım olmaz, açılışa gelmek istiyorum. Ama izin sıkıntım olursa da Cuma'dan gelip birkaç gün İzmir'de kalarak hem galeriyi izlemek, hem sizinle galeriye gelmek, hem de sizinle sohbet etmek için biraz daha geniş bir zaman ayarlamak planlıyorum.
Çok sevinirim.
Ama tabii izin olursa, izin sıkıntım olmazsa, devlet memuru olunca bu konular biraz hassas oluyor.
Evet.
Açılışa katılmak istiyorum işin açıkçası. Böyle bir düşüncem var şu anda.
Çok seviniriz biz de. Sağ olun, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Söyleyeceğiniz gelecekle ilgili planlarınız var mı? Bize söyleyeceğiniz yani bir gelecekle ilgili sanatsal olarak neler yapmak istiyorsunuz?
Şu anda kendi tasarladığım bir, benim zaten hali hazırda var olan bir projem var. 7 ayaklı. Tarihin Renkli Çığlıkları diye. Bunun 3 tanesini gerçekleştirdim. Daha 4 tanesi var. Biraz onun üzerine çalışmalar tasarlıyorum. Sonraki ayağı Efes'te. Efes Müzesi veya Efes Antik Kent içerisinde gerçekleştirmeyi planlıyorum. Onun üzerine bir çalışmalarım var. O bu yıl fuarlara ve bienallere katılmama kararı aldığım için daha çok kendime dönük çalışmalar yapmak istiyorum. Yeni şeyler denemelerim var. Farklı şeyler, malzemeyle denemelerim var. Onlar üzerine çalışıyorum ama günümüzde sanat çok farklı yol aldığı için siz de zaten içindesiniz biliyorsunuz. Çok büyük mecralara zıplayamıyorsunuz hemen. Katılabiliyorsunuz etkinliklere ama belli bir klişeleşmiş bir şey tutum devam ediyor günümüzde.
Evet.
O yüzden biraz ben kendime dönüp ara ara sergilere, fiziki sergilere, bazen online katılıyorum ama fiziki sergileri daha çok tercih ediyorum.
Evet.
Bir de sanırım İzmir'de Mart ayında bir sergi olacak. Ona katılacağım. Onun için bir eser üretimi yapacağım. Çizimlerini gerçekleştirdim şu anda.
Hayırlısı olsun inşallah.
Planlarım daha çok bunun üzerine ama hani dediğim gibi uzun süre böyle kişisel bir sergiye yaklaşmayı düşünmüyorum. Ama belli olmaz. Bazen çok beklenmedik teklifler gelebiliyor. İstanbul gibi, Ankara gibi yerlerden kişisel sergi teklifleri. Onun için de bir hazırlık yapmak gerekiyor bence. Bir kurgulamak gerekiyor. Tema gerekiyor. Şu anda kendim atölyemde kendi üretimlerime devam etmeyi planlıyorum.
Evet. Yani sanatçılar genelde atölyelerinden şey yapamıyor, kopamıyoruz. Yani en huzurlu olduğumuz yer herhalde atölyelerimiz oluyor.
Kesinlikle. Evet, ben oralara daha çok böyle şey diye düşünüyorum.
Sizi çok iyi anlıyorum.
Hani insanın kendi sığındığı, kendini anlamak ya da anlamamak için kaçtığı, bazen anlamamak da gerekiyor. Kendi alanı oluşturuyor. Kendi alanını oluşturuyor. O alan bence çok özel bir alan. Hem üretim aşamasında çok özel bir alan. Hem üretmeseniz bile sadece atölyenizde bir kahvenizi içip çalışmalarınızı kafanızdan neler yaptım, neler yapmak isterim ya da bunu nasıl yapsaydım daha böyle kendimi bulurdum gibi soruları böyle dolandırdığınız bir alan olduğu için de çok güzel olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Sizin de atölyeniz var biliyorsunuz. Bu özel bir şey bence her sanatçı için.
E, Evet, benim buraya geldiklerinde benim direkt caddeye bakan bir alanım var. Galeri olduğu için de. İç içe atölye ve galeri, kafe, kafe de karışık.
Hı hı.
Kahve içmeye gelenler de görüyor bu alanı. Ne yaptıklarımızı, sanatçıların nasıl çalıştığını birebir görmeleri de çok ilginç geliyor. Böyle bir ortamda pek yok İzmir'de. Değişik geldi. Yani alışmaya başladı insanlar. İlk önce bana demişlerdi işte kahve yaparken işte ama kahve içerken insanlar siz nasıl ders şey yapacaksınız, resim yapacaksınız falan böyle rahatsız olmaz mısınız onlardan falan diye ama yok genelde sanatla ilgili olan insanlar geliyor.
Hı hı.
O da güzel. Yani tavsiye ediyorum böyle yerlerin çoğalması lazım. Biz emekli olduğumuzda ben emekli oldum, yeni emekli oldum. Enerji dediğiniz gibi enerjimiz var. Bir yerde bunları harcamamız <laughs> gerekiyor. En azından sanat üreterek insanlarla da iç içe olarak yani insanlarla koparak değil de iç içe olarak üretmek daha güzel, daha hoş oldu benim için. Böyle herkesi de bekliyorum inşallah.
Kesinlikle.
Yani sizin de inşallah gelecekte böyle daha güzel, daha kendinizi bilmiyorum rahat hissedeceğiniz ortamlar olur, üreteceğiniz ortamlar olur.
Yani İnşallah, çünkü sanatın zaten insanoğlu için en özel tarafı bu.
Temenni ediyorum.
Yani çok iyi kendini sanatçı olarak ararken sanatla ilgilenenler de sizin ne yaptığınızı merak edip baktıkça onun içine giriyorlar zaten. Ve siz aslında farkında olmadan onlara rehberlik etmiş oluyorsunuz.
Evet.
Siz kahvenizi yapıp içerken bir başkası sizin atölyenizdeki başka bir resme baktığında o zaman farklı bir şeyler düşünüyor. Ve zaten ilgisini çektiği andan itibaren de sizin etkinliğiniz devre dışı kalıyor. Çünkü sizin atölyenize bakan, dışarıdan bakan ne yaptığınızı görmek için çaba harcıyor zaten. Bu güzel bir şey. Yani her sanatçının en kıymetli alanı bence atölyeleri.
Evet.
Bir şey üretsin ya da üretmesin o anlık için söylüyorum ama mutfağımız atölyelerimiz, her şeyimiz orada. En huzurlu bulunduğumuz alan orası. Bu çok özel bir şey. Ama sanatçı da zaten herhalde kendi mutfağında üretir üreteceklerini.
Evet.
Yani hangi rengi pişirecek?
Bir şey soracağım.
Tabii buyurun.
Bir izleyicimiz bizden sizin başka eserleriniz yakınınızda varsa görmek istiyormuş. Eğer imkanınız varsa bir eserinizi bize buradan tablonuzu gösterebilir misiniz?
Sadece şöyle arkamdaki eserimi gösterebilirim. Şöyle.
Evet.
Evet, bu çalışmayla ilgili de hemen izleyicimiz hem merak etti. Ben de çalışmayla ilgili küçük bilgi vereyim. Afrodisyas Antik Kenti Müzesi içerisinde Afrodit'in doğumu blok heykeli vardır, kült heykeli vardır. Onun üzerinde bunu gerçi Botticelli de resimlemiş ama o kült heykel üzerinde, gövdesi, kıyafeti üzerinde paneller yer alır ve o her panelde işte Üç Güzeller Yarışması, işte denizden deniz kabuğuyla gelip doğduğu anın rölyefi kabartması bu kült heykel üzerinde araştırmalarım ve okumalarımdan yola çıkarak yaptığım bir çalışmaydı. Tekrar şöyle
Evet, çok güzelmiş.
gösterebilirim.
Tebrik ederiz hocam.
Teşekkür ederim. Ama izleyiciler Instagram'dan da zaten sadece sanat sayfası olarak kullandığım için Instagram'ı oradan da diğer eserleri görebilirler ve takip edebilirler, görebilirler.
Evet, takip edin.
Sormak istedikleri bir şey varsa sorabilirler. Zaten hikayeleri mümkün olduğu kadar paylaşım esnasında orada veriyorum. Bazen vermiyorum sürpriz olsun diye. Merak etsinler ve sorsunlar istiyorum.
Evet.
O yüzden de görebilirler, sorabilirler de oradan. Küçük çalışmalar, büyük çalışmalar hepsini paylaşıyorum.
Eserlerin sadece sergilerde mi satıyorsunuz yoksa satmak için yani nasıl bir yol var? Yani almak isteyen var mı?
Ben yani Instagram üzerinden talep olduğu zaman satış yapıyorum.
Evet.
Hikayede özellikle döndürüyorum. Kendi sitem şu anda kurulum aşamasında. Onu daha bitiremedik. Onun bir düzenlemesini yapıyoruz. Bana Instagram'dan, DM'den yazdıklarında ben onlara cevap veriyorum. Öyle iletişim kurarak satışı oradan yapıyorum. Satıyorum yani almak isteyenler oradan alabiliyorlar.
Öğrenmiş.
Ya da burada oturuyorlarsa ya da buradan geçiyorlarsa bazen atölyeme uğruyorlar. Atölyemde bir kahve ikram ediyorum. Hikayelerini anlatıyorum. Beğendiklerini öyle tercih edip satın alıp gidebiliyorlar. Tabii beklerim. Yakın olan herkese atölyeme beklerim. Bir kahvemi içsinler. Hikayelerle biraz ben onları harmanlayayım. Sanat ve arkeolojiyle ilgili hikayelerle. Beklerim herkesi. Ama Instagram sayfamdan görebilirler diğer çalışmalarımı da.
Teşekkür. Peki hocam, paylaşalım biz sizin Instagram'ın zaten büyük ihtimalle artış olmuştur. Hiç baktınız mı bilmiyorum. Genelde bu tür çalışmalardan sonra takip artıyor. Ben her şey için çok teşekkür ediyorum. İlginize de kabul ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Biz de böyle
Ben teşekkür ederim. Çok zarifsiniz. Sağ olun.
İnşallah bir zaman sonra yine karşılaşacağız. Hatta sizin bu ikinci serginizle ilgili de belki bize bilgiler vermek isteyeceksinizdir.
İnşallah.
Sizinle olmak bizim için büyük bir mutluluk oldu. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Söylemek istediğim.
Ben sadece şunu söyleyebilirim. Herkes mutlaka yaşamının en küçük bir alanını bile ayırabiliyorsa sanata yer versin. Ne kadar güzel, bulaşıcı bir şey olduğunu ve ne kadar mutluluk verici bir doz olduğunu hissedeceklerdir. Bizim bir şey söylememize gerek kalmadan zaten onlar coşkuyla sevip çoğalacaklar sanatla. Ben size çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Bu zarif davetiniz ve sohbetiniz için çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın.
Sağ olun. Bekleriz inşallah.
Teşekkür ederim.
En kısa zamanda görüşmek üzere hocam. Çok sağ olun. Çok
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
sağ olun. Siz de. Evet, AY Art Gallery'nin sunduğu Çarşamba Söyleşilerimiz sona ermiştir. Hocamıza da çok teşekkür ediyoruz. Siz de izleyicilerimize de sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Sağ olun hocam. İyi günler, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.